Merhaba, bugün sizlere başarısız tüp bebek uygulaması sonrasında neler yapılabilir, alternatif çözümler nelerdir bu konularda bilgi vereceğim. Bilindiği gibi tüp bebek tedavisinde başarı oranı yüzde on gibi düşük bir orandan yüzde yetmiş gibi yüksek düzeye kadar değişebilmektedir. Tekrarlayan tüp bebek uygulamasına rağmen gebelik elde edilememişse nedenleri mutlaka araştırılması, ortaya konması ve bu nedene dönük çözümlerin uygulanmasıyla başarılı bir gebelik elde edilebilmektedir. Tüp bebek tedavisinde sonuca ulaşılabilmesi için embriyo kalitesi, embriyonun rahim zarıyla uyumu ve rahim zarının tutunma özelliği oldukça önem taşımaktadır. Tedavinin en önemli parametresi olan embriyo kalitesinin belirlenmesi için önceki I V F tedavilerinde uygulanan tedavi protokolleri, ilaç dozları, elde edilen yumurta sayısı, olgun yumurta sayısı, döllenme oranı ve bu döllenen embriyolarında blastokist yani beşinci gün aşamasına kadar gelişimlerinin değerlendirilmesi, ortaya konması çok önemlidir. Çünkü sonraki tüp bebek uygulamalarında bize yol gösterici olacaktır bütün bu parametreler. Özellikle azalmış over rezervi, ileri bayan yaşı, polikistik over sendromu gibi durumlarda tedavi öncesinde e, antioksidan vitamin desteklerinin kullanılması, P R P uygulaması gibi öncül tedaviler yanında tedavi protokollerinin ve ilaç tercihlerinin değiştirilmesi, farklı ilaç kombinasyonlarının uygulanması bütün e, elde edilen yumurta ve embriyo kalitesine olumlu yansıyabilmektedir. Tüp bebek tedavisinde elde edilen embriyonun kaliteli olması sorun taşımadığı anlamına gelmemektedir. Embriyonun sorun taşıyıp taşımadığını preimplantasyon genetik tanı testleriyle, ki burada N G S yöntemini kullanmaktayız, sorunsuz embriyoların elde edilmesi başarılı bir gebelik ve bunun sonucunda canlı doğum ile sonuçlanabilmektedir. Burada tabii ki N G S yönteminde, yani implantasyon öncesi genetik tanı yönteminde transfer öncesindeki beşinci güne ulaşan embriyonun dış hücre katmanından beş on civarında hücre alınmakta ve bunlar son dizinleme sekans yöntemiyle değerlendirilmekte ve elde edilen embriyolarda transferde kullanılmaktadır. Embriyolara genetik tanı yapılabilmesi için elde edilmesi gereken embriyo sayısı kadının yaşına göre değişmektedir. Özellikle otuz beş yaş ve üzerinde yumurta sayısı azalmakta. Bu aynı zamanda yumurta kalitesine de yansımaktadır. Bu yüzden ileri yaştaki bayanlarda elde edilmesi gereken embriyo sayısı daha fazla olmak durumundadır. Eğer tek bir uygulamada biz yeterince genetik tanı için yeterince embriyo elde edemiyorsak bu durumda havuz yöntemini devreye sokmaktayız. Havuz yönteminde birden fazla tedavi uygulaması sonucunda elde edilen Embriyolar üçüncü günde vitrifikasyon yöntemiyle dondurulmakta. Daha sonra eğer yeterli sayıya ulaşılmışsa bunlar çözülüp beşinci güne kadar olan gelişimleri takip edilmekte ve en son beşinci güne ulaşan embriyolardan da genetik tanı yapılmaktadır. Kaliteli embriyo elde edilmesinde yumurta kalitesi kadar spermin kalitesi de oldukça önem taşımaktadır. Eğer daha önceden uygulanan tedavi aşamalarında özellikle üçüncü günden beşinci gün embriyo gelişimine ulaşımında bir problem varsa burada sperm faktörü ön planda düşünülmelidir. Öncelikle sperm sayısı ve yapısının çok ileri düzeyde sorunlu olduğu hastalarda erkekten periferik kanda kromozom analizi yapılması, spermden D N A fragmentasyonu kırık oranına bakılması oldukça önem taşımaktadır. Bu durumlarda eğer D N A fragmentasyonu yüksek saptanmışsa tedavi öncesinde üç dört ay süresince erkeğin sperm arttırıcı ilaçlarla ve vitamin destekleriyle birlikte tedavi edilmesi sperm kalitesine ve bunun sonucunda da embriyo kalitesine yansıma olumlu yansımaktadır. Ayrıca I V F laboratuvar uygulamalarında sperm seçim tekniklerinin de son teknoloji yöntemlerinin kullanılması da elde edilen sperm kalitesini olumlu yönde etkilemektedir ki biz burada çift sperm yöntemini kullanmaktayız. Çift sperm yönteminde sperm mikrotübüller denilen kanalcıklardan geçerek manyetik akımla seçilmekte. Bu yöntemle de spermin doğal ortamda yumurtaya ulaşan spermin seçimi mantığı ile hareket edilmekte ve genetik yapısı en sorunsuz olan sperm seçilebilmektedir. Ve bu spermin de kullanılmasıyla kaliteli bir embriyo gelişimi söz konusu olabilmektedir. Spermdeki yapısal problemler tedaviyle aşılamıyorsa son seçenek olarak da mikrotese yöntemini kullanabilmekteyiz. Mikrotese yönteminde testisin açılmasıyla sperm üreten tübüllerden elde edilen taze spermlerin kullanılması embriyo kalitesi üzerinde olumlu etki gösterebilmektedir ve bu da sonucu olumlu yansıyabilmektedir. Rahim boşluğunda miyom, polip bulunması veya septum gibi doğuştan gelen bir takım yapısal anomalilerin olması durumunda da kaliteli embriyo vermiş olsak bile gebelik gerçekleşmemektedir. Tabii biz burada histeroskopi yöntemini kullanıyoruz. Histeroskopi yöntemiyle perdenin açılması, miyom veya polipin çıkarılması ve yeterli iyileşme sürecinin sonrasında elde etmiş olduğumuz embriyoların transferiyle başarılı bir sonuç ve gebelik elde edebilmekteyiz. Rahim duvarında ve rahim zarında herhangi bir yapısal problemin bulunmadığı durumlarda özellikle embriyo ile rahim zarı arasındaki uyumun bozulması ki bunda bağışıklık sistemi yanıtı etken olabilmekte, sorun olmadığı halde gebelik gerçekleşmemektedir. Son yıllarda kişinin, yani hastanın burada bağışıklık yanıtını periferik kandan ve rahim zarından aldığımız örneklerle, periferik kandan N K K I R testiyle Rahim zarından alınan örnekte ise C D elli altı hücrelerinin bakılmasıyla bağışıklık yanıtında herhangi bir uygunsuzluk olup olmadığını saptayabilmekteyiz. Ve bu hastalarımıza bağışıklık yanıtını düzenleyici bir takım ilaçların ve monosit aşısı gibi aşıların uygulanmasıyla embriyo ile rahim zarı arasındaki uyumu sağlayabilmekteyiz ve bunun sonucunda da gebelik elde edebilmekteyiz. Bağışıklık yanıtının oluşmasında natural killer hücreler, yani doğal katil hücreler vücudun savunma mekanizmasında önemli bir rol oynamakta. Vücuda dışarıdan giren bakteri, virüs gibi patojenlerin, hastalık yapıcı organizmaların eliminasyonuna, temizlenmesinde rol oynadıkları gibi aynı zamanda vücutta ortaya çıkan zararlı hücrelerin, ki bunlar kanserojen hücrelerdir, bunların da temizlenmesinde rol oynamaktadır. Bu savunma yanıtının normalden sapması vücutta bir takım otoimmün hastalıkların ortaya çıkmasının yanında rahim zarının da tutunma özelliğini olumsuz etkileyebilmektedir. Bu şekilde daha önceden başarısız tüp bebek uygulaması geçirmiş hastalarımızın nedenine yönelik detaylı incelenmesi ve bireye özgü tedavi yaklaşımlarının uygulanması başarılı bir gebelikle sonuçlanabilmektedir. Burada önemli olan parametre, en önemli parametre şudur. Yeter ki hastalarımız daha önceden yaşamış oldukları olumsuz deneyimlerinin sonucunda olumsuzluğa ve umutsuzluğa kapılmasınlar ve tedavilerini mutlaka devam ettirsinler. Burada her zaman hastalara söylediğim şu mesajı tekrar vermek istiyorum. Yumurta varsa umut vardır. Yeter ki tedavilerinin devamını getirsinler. İyi günler.